Hepinize selam. Ben Adora Yagmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber o çok söz verdiğim ve sizin de benden gerçekten çok istediğiniz kitaplık turunu çekiyorum. Uzun bir video olacak. Şimdiden yerinizi alın, atıştırmalığınızı vesaire alacaksanız her şeyi hazır edin. Nasıl bir düzenli çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü yeni kamerayı kullandığım için yeni kamera elimde tutamayacağım kadar ağır. Bayağı ağır hem de. Aynı zamanda konuşup kamerayı tutamam. Bu yüzden muhtemelen burası karşılıklı ya buradaki kitaplıklarım. Bir tanesini rafına koyup öteki rafı çekeceğim diye düşündüm. İşe yarar mı bilmiyorum ama beraber bakacağız, göreceğiz. Ancak turumuza ve videomuza geçmeden önce eğer beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Tüm platformlarda da adım Adora Yagmur zaten biliyorsunuzdur. Hazır mıyım? Değilim ama başlayalım. Yani kitaplar konusunda beni çok yargılamayın, tamam mı? Bazı yerler gerçekten dağınık. Bazı yerler böyle kanalı açtığımdan beri değiştirmediğim raflarım falan var. Beraber ilerleyeceğiz. Şimdi zaten burası kapı. Burasını biliyorsunuz. Sağ tarafta bu şekilde kitaplıklarım var. Yine kapıdan sol tarafa geçince de bu şekilde kitaplıklarım var. Önce daha kalabalık olan kitaplıkta başlayalım diye düşünüyorum. Sonra daha sade olan kısma geçeriz. Taburem ve ben geliyoruz hemen. Kendimi sigortalatsa mıydım arkadaşlar? Yani şu an gerçekten can güvenliğim bayağı bir tehlikede. Her neyse şuradan bir başlayalım. Öncelikle yukarıda Zaman Çarkı serimiz var. Zaman Çarkı serisi Epic Fantastic'lerin böyle temeli gibi bir şey. Şu an Epic Fantastic severinin de çok sevdiği bir seri. Ve tabii ki de koyacak yerim olmadığı için ben onları orada yukarıda tutuyorum. Sonrasında bir alt rafa iniyoruz. Burada Vampir Akademisi serisi var. Yürüyen Şato var. Ay Günlükleri serisi var. Aynı zamanda İyilik ve Kötülük Okulu var şu şekilde. Sonra Ay Günlükleri serisinin yeni baskıları var. Ve Ölümcül Oyuncaklar serisiyle Duman ve Kemiğin Kızı var. Yani birazcık daha eskilerde kalmış fantastikler ama benim hala sevdiğim ve buradaki neredeyse her şeyi okudum. İyilik ve Kötülük Okulu'nu okumadım. Bir de Yürüyen Şato'yu okumadım. Onun dışında hepsini okudum. Hepsini lisede okumuştum bu arada. Burada da arkadaşlarımla olan fotoğraflarım ve tabii ki de Monster High'larım var. Burası birazcık Dracula rafı olmuş. Bunları yeni dizdim. Sonrasında buranın bir alt rafına geçiyoruz. Burada da öncelikle Rick Riordan'ın Percy Jackson serisi ve Rick Riordan'ın diğer kitapları var. Aynı zamanda Harry Potter serimiz var. Tam burada bir Harry Potter <laughs> asası var. Buzdan Kıvılcım'ın arkasında da Rick Riordan'ın kitaplarının devamı. Diğer serileri mevcut. Artı olarak da bir tane Vahşi Orman serisi var. Bunu da hala okumaya şansım olmadı maalesef. Henüz fırsat bulamadım ama bunu da okuyacağım. Video boyunca bunu söyleyeceğim muhtemelen. Bunu da okuyacağım diyeceğim. Şimdi şu raflara doğru gidiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde ise yukarıda Diana Gabaldon'un yabancı serisi var. Bunu zaten yeni aldım. Son alışveriş videomda vardı. Onun haricinde Genç Tımaş'ın kitapları var. Genç Tımaş'tan her ay bana bir iki tane kitap geliyor. Biliyorsunuzdur zaten. Onları böyle burada biriktiriyorum. Ee, bir kısmı orada, bir kısmı burada duruyor. Yakında yeni bir rafları daha olacak muhtemelen. Çünkü sığmıyorlar. Sonrasında Monster High'larımızın devamı. Buradan geliyoruz, bir alt rafa iniyoruz. Bu alt rafımızda ise George R R Martin'in kitapları var. Yani Taht Oyunları serisi var. Burası direkt olarak Epic Fantastic zaten benim için. Aynı zamanda Yüzüklerin Efendisi'nin yazarı J R R Tolkien'in diğer serileri var. Yüzüklerin Efendisi yukarıda kalmıştı sanırım. Aynen, o yukarıda duruyor. Ama onun dışında kitapları burada. Bunun yanında Witcher serisi var. Şurada bir tane Epic Fantastic değil de bilim kurgu serisi sızmış durumda. Çünkü burada Ember Yıllıkları vardı ama onları aldım. Sonra burası boş kaldı. Ben dedim bari bunu koyayım. Ama bunlar geçici olarak burada. Yani misafirler sadece, daha sonrasında gidecekler.
Sizi aşağı indiriyorum. Şimdi bu rafımızda devam ediyoruz. Bu rafımızda hatta sanırım ben bu kısmı elimde tutabilirim ya. Elimde tutabilirim gibi geldi şu an. Biraz zor olacak. Nefes nefese kalabilirim ama sanırım bu şekilde daha iyi gideceğiz. Bir tane kaçak bilim kurgu klasiğimiz var burada. Onun haricinde Japon klasikleri var. Şu şekilde. Şuralar Japon klasikleri. Bunlar da Japon klasikleri ama bunlar farklı bir yayın evinden olanlar ve yan baskıları çok güzel durduğu için bu şekilde koydum. Zaten Legomuz var. Disney Legosu. Şöyle Funko Pop'umuz ve bir başka Funko Pop'umuz var. Şimdi buranın bir alt rafına iniyoruz. Bu bir alt rafımızda arkadaşlar full bilim kurgu klasikleri. Birazcık gökkuşağı gibi dizmeye çalışmıştım. Tabii şunlar biraz bozuyor ama onun haricinde gökkuşağı gibi dizmeye çalıştığım ve bir tane de Up Legosu. Yukarı bak. Burası böyle. Sonrasında bir alt rafa geliyoruz. Öncelikle burada Damla'nın kitabı Gümüş Yürek var. Arkasında Neil Gaiman'ın kitapları var. Burada benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi Madeline Miller. Birazcık mitolojik tarzda ilerliyor buralar. Epik Fantastik kaçmış. Mitoloji, mitoloji, mitoloji diye gidiyor. Burada da Drizzt Efsanesi var. Birden on üçe kadar gidiyor. Sonra yirmi bir atlıyor. Burası bu şekilde. Bir de Funko Pop'larımız var. Onları da çekeyim. Sonrasında buranın bir alt rafına indiğimizde sadece bu dört tane kitap var. Çünkü burası boş. Yeni gelen kitapları muhtemelen buraya koyacağım ben. Sağımıza baktığımızda burada iki tane kılıç var. Bir tanesi bayağı uzun olduğu için videolarda kullanamıyorum. Bir tane de bu var. Bunun yanında şöyle Pegasus yayınlarından birkaç tane kitap var. Onlar da burada duruyorlar. Normalde şu alanda benim koltuğum vardı. O yüzden buradaki kitaplar böyle çok göz önünde bulunmayan sararmış kitapları vesaire buraya koymuştum. Hala öyle duruyorlar yani bir şey değişmedi. Şimdi buraya baktık ya. Buraya geçiyoruz. Yukarıda bir Harry Potter maketimiz var. Burada kitaplığımı yeni düzenlediğim için hiçbir şey yok. Buraya bir gün bir şeyler gelecek. Henüz bekliyoruz. <laughs> Kısmeti ne olursa artık. Belki kendi kitaplarımı koyarım, bilmiyorum. Burada Gölgelerin Efendisi serisi var. Bir de Monster High'ların evcil hayvanları var. Bu şekilde. Bir alta indiğimizde benim kitaplarım var tabii ki. Ve buraya da çok yakında üçüncü gelecek ama nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Ama yine de çok heyecanlıyım. Yay! <laughs> Sonrasında buraya iniyoruz. Burada bana imzalı hediye ettiğiniz ayıcık var ve benim Funko Pop'lar bu şekilde. Bir alta indiğimizde ise yine birazcık karışık seriler var. Yani bunların burada olmasının sebebi diğer raflara sığmamaları arkadaşlar. Yani nereye koyayım, nereye koyayım, buraya koyayım tarzında bir karar verdiğim için bu şekildeler. Aynısı burası için de geçerli. Burası da birazcık karışık seriler. Böyle. Sonrasında burayı zaten videonun başında gösterdim size. Burası bu şekildeydi. Onun yukarısında Sarah J. Maas'in şurada bir kitabı var. Yüzüklerin Efendisi, Yerdeniz, yine Taht Oyunları'nın büyük ciltleri var. Narnia'nın tek cildi var. Ve Malazan Yitikler serisi var. Bu seriyi okumak için sabırsızlanıyorum bu arada. Çok merak ediyorum bu seriyi. Burayı gösterdim. Sadece yakından şöyle bir göstereyim size. Ardından buraya inelim. Arkadaşlar burası da benim için bayağı epik fantastik rafı bu arada. Böyle çeşitli serilerimiz var. Karakterler de genellikle böyle epik fantastik enerjisi veren ya da gerçekten epik fantastik olan seriler. Bir de şurada dörtlü Attack on Titan'larımız var. Onun haricinde arkada da serilerimiz bu şekilde. Rüzgar'ın adını çok severim. Kesinlikle öneririm. Lattamora'nın Yalanları aynı şekilde. Bu rafımız böyle. Sonrasında bir alt rafımıza iniyoruz. Artık burayı ezberlediniz bence. Çünkü ben burayı hiç değiştirmiyorum. Burası böyle küçükken okudum. Hepsini okudum bu arada buradakilerin. Yani serilerin bazılarının devamlarını okumadım ama genel olarak serilere hakimim. Burası Küçükken, yani lisedeyken okuduğum ve çok sevdiğim ve hala çok sevdiğim, bir türlü unutamadığım, bazen tekrar okuduğum seriler rafı. Funko Pop olarak da şu şekilde Avatar'ın Funko'ları var. İki tane Katara var. Birkaç tane de eksik karakterim var. Aang var mesela. Aang'i alamadım hala ama alacağım. Sonra buranın bir alt rafına geçiyoruz. Burasını yeni düzenledim. Aslında böyle yapmayacaktım ben burayı ama hiçbir şey hiçbir yere sığmadığı için böyle bir hale büründü. Çok düzenli olduğunu söyleyemeyeceğim. İşte mesela Martı Yayınlar'ın bir kısmı burada, bir kısmı burada. Buradakiler Olimpos ama burada da Olimpos var vesaire. Yine fantastikler var ve benim genellikle seveceğim tarzda kitaplar var. Ama dediğim gibi tam olarak düzenli değiller. Ve aynı zamanda da buradaki birçok seri tamamlanmış seriler değil. Mesela Hiçbir Dünyanın Kızı tamamlanmış bir seri değil. Bu kitap aynı şekilde tamamlanmış değil. Bunlar değil. Burası dördüncü kanatın da devamı var ama çıkacak inşallah bir ara. Bunlar tamamlanacak daha. Yani birazcık elimin altında dursun, okuyayım ama seriler tamamlanana kadar geçici olarak burada takılsınlar tarzı bir raf diyebiliriz diye düşünüyorum. Sonrasında buranın bir alt rafına indiğimizde burası Jennifer L. Armentrout rafı olarak geçiyor benim kafamda. Ancak tabii ki de sadece onlar yok. Mesela iki tane Brandon Sanderson var buraya. Sıvışmışlar, burada takılıyorlar. Bunlar aynı şekilde. Bunlar Jennifer'ın kitapları. Böyle normal bir şekilde gidiyoruz. Güzel güzel güzel. Sonra burada başka bir seri var. Başka bir yayın evinden. Burada takılıyor kendi kendine. Bir alt rafa indiğimizde beni yargılamayın. Burası tamamıyla evsiz yurtsuz kitaplar rafı. Yeni gelen ama benim nereye koyacağımı bilemediğim genellikle tek kitaplar. Yani tek kitap dediğim serinin devamı çıkmamış ya da bende ilk kitabı yok mesela. O tarz düşünebilirsiniz. Bunlar yerlerini bulmak için bekliyorlar arkadaşlar. Yerleri olacak ama şimdilik değil. Şimdi bu raftan bir yanına geçiyoruz. En yukarıda Türk Edebiyatı, İş Bankası'nın yayınlarından olan versiyonları var. Bu tarafta Dune serisi var. Biraz daha yakınlaştırayım. Burada Büyücünün İlk Kuralı serisi var. Bir yanında da Bronz Atlı serisi var. Sonrasında buraya gelelim. Burada arkadaşlar Hannah Christian'ın kitapları böyle üst üste dizilmiş bir şekilde. Hemen yanında da Gage Smash'ın diğer kitapları var. Hani size demiştim ya işte bir kısmı burada, bir kısmı burada duruyor diye. Onlar mevcut yukarıda. Sonrasında Monster High'larım zaten şu şekilde. Buranın bir altına iniyoruz. Burada tamamıyla Brandon Sanderson rafı. Benim en sevdiğim yazardır kendisi. Ve buradaki tüm kitapları öneririm. Kesinlikle okuyun. Şöyle uzaktan da alayım. Kesinlikle okuyun. Hiçbir şekilde tehdit falan etmiyorum bu arada. Hiç alakası yok. Bir altı iniyoruz. Sonrasında burada Bana Dokunma serisi var. Çok seviyorum zaten, sürekli önerdiğim bir seri. Hemen yanında Sarah James'in kitaplarının bir kısmı. Hilal Şehir ve Dikenler ve Güller Sarayı'nın diğer yarısı duruyor. Çünkü bir kısmı aşağıda. Yine sola doğru devam ettiğimizde yine en sevdiğim serilerden bir tanesi olan Haşhaş Savaşı serisi. Bir yanında Nevernight, bir yanında da dördüncü kanatın İngilizce baskıları var. Burada Agent Carter var. Yine buradan bir aşağı iniyoruz ve burada Cam Şato serisi bizi karşılıyor. Sarah James'in kitaplarından devam. Bir yanında Dikenler ve Güller serinin İngilizce baskıları ve Türkçe baskıları. Bir yanında da Cam Şato'nun İngilizce baskıları. Yine çok seviyorum ben bu rafı. Şu şekilde. Hatta bu, bu ve bu raf en sevdiklerim olabilir. Buranın bir altına indiğimizde Pegasus Yayınları'nın ciltleri var. Bunlar bir ara Amazon'da bayağı iyi indirime girmişti ve o zaman almıştım. Çok mutluyum gerçekten o zaman aldığım için. Çünkü sonrasında bayağı bir zam geldi bunlara. Birazcık Martı yayınlarından, yabancı yayınlarından fantastik seriler olarak devam ediyor. En sağda da yine benim en sevdiğim yazarlardan birisi olan Leigh Bardugo'nun kitapları var böyle. Sıraları biraz karışmış ama üşeniyorum düzeltmeye, o yüzden böyle duruyorlar. Sonrasında buranın bir altına iniyoruz. Burada da yine birazcık karışık. Ha, çekim yaparken çok fazla gözükmediği için genelde böyle karışık duran ya da birbirlerinden uyumsuz duran kitaplar buralarda duruyor. Kara Prizma serisi var mesela ama bir türlü tamamlayamadım bu seriyi. O yüzden devamı gelene kadar burada takılacak. Mesela Leigh Bardugo'nun iki tane kitabı var ama onları da bir yere yerleştiremediğim için burada duruyorlar. Burası böyle. Sonrasında en alt raf yine karışık olan rafımız. Mesela geçenlerde X O X O'yu kitaplığımda kaybettim. Hemen şurada. Arıyorum arıyorum yok. Meğersem buradaymış. Tripodu da buraya koyduğum için kitaplar gözükmüyor. Ama bu rafımız da böyle. Buraları bir ara düzenleyeceğim ama ne zaman ben de bilmiyorum. <laughs> Sonra bu rafı tamamladık ya. Geliyoruz buraya. Burada benim lisedeki en sevdiğim kitaplar var. Zaten üç tane seriyle kafayı bozmuştum. O üç seri de Uyumsuz serisi, Aşk Oyunları serisi ve Labirent serisiydi. Onların İngilizce baskıları da var. Şöyle kenarda görebilirsiniz. Burası onların rafı. Burayı onlara ayırdım. Sonrasında bir yukarı geçtiğimizde yine birazcık epik fantastiklerimiz var. Bu serinin devamı falan gelecek. Bunun da devamı gelecek diye hatırlıyorum. Yine bunların yeri değişecek muhtemelen ama şimdilik burada takılıyorlar. Daha sonrasında daha güzel bir rafa yerleştiririm diye düşünüyorum. Sonrasında Gölgenin Efendisi'nin diğer baskıları var burada. Çünkü bunlar çok eski baskıları. Yani ortaokul döneminde okuduğum için bu kitaplara dokunamıyorum bile. Hatta bantlı böyle bazıları. Çünkü dokunursam elimde eriyip gidecekmiş gibi bir halleri var. O yüzden kıyamıyorum bunları okumaya. Bu sebeple orada bir tane daha serimiz var. Bunlar da burada duruyor. Yukarıda da Uyumsuz serisinin İngilizceleri mevcut. En yukarı çıktığımız ise birazcık daha Monster High'ımız ve arkada da Cassandra Clare'ın başka serileri var. Abi bir de Laena Taylor varmış. Laena Taylor'lar da orada. Bunlar da daha tam olarak toplayamadığım seriler. Cassandra Clare'dan çok fazla eksiğim var çünkü. O yüzden birazcık böyle bölük pörçük duruyorlar. Bir kısmı burada, bir kısmı orada duruyor. Bir ara bunları da toparlayacağım diye umut ediyorum. Burayı tamamladığımıza göre gelelim bu taraftaki kitaplığımıza. Öncelikle en yukarıdan başlıyorum. Direkt sağa doğru gideceğim bu arada. Şimdi burada şöyle Geekerella serisi var. Pegasus yayınlarından bayağı uygun aldığım seriler var. Yanında Silver serisi var. Silver serisini ben çok seviyorum. Gerçekten en sevdiğim serilerden bir tanesi ve kesinlikle öneririm. Onun yanında program serisiydi sanırım ismi. After serisi, Serseri, Tutsak. Ya yine Pegasus yayınlarının kutulu setleriyle devam ediyor burası. Yabancı yayınları da varmış <laughs> aralarında. Martı vesaire diye gidiyor. Genel olarak seriler ama çok fazla elimin altında durmasına gerek duymadığım seriler var burada. En sağda ise Narnia'lar. Narnia'nın kutulu seti var. Yanında da Cadıların Keşfi var. En üst rafımız bu şekilde. Ardından geliyoruz en üstün bir altına. Burada Pegasus yayınlarının birazcık daha gençlik tarzında olan kitapları var. Bir tane de Rebel var. O niye orada hiç sormayın. Sığdığı için <laughs> orada. Başka hiçbir sebebi yok. Buradaki kitapların birçoğunu ben çok seviyorum. Yine lisede okuduğum kitaplardı. Bir altına indiğimizde sizin bana ördüğünüz minnoş şeyler var. İsimlerini unuttum. Çok özür dilerim. Bir de yine Pegasus yayınlarının sevdiğim kitapları var. Buradakilerin de neredeyse hepsini okudum. Şu seriyi hariç. Ve tabii ki çiçeklerimiz.
Çünkü neden olmasın. Burası arkadaşlar İthaki Yayınları'nın henüz kendine bir raf edinemeyen bazı dizilerinin parçaları. Yani bilim kurgu klasiği de var, işte polisiye de var. Bunlar biraz daha biriktikten sonra ve kendi raflarını <laughs> hak ettiklerinde onları bir yere alacağım ama şimdilik burada takılıyorlar. Bir alta indiğimizde burası tamamıyla Colleen Hoover'a ait bir raf. Genellikle İngilizce okuduğum için Colleen Hoover'ın dili çok basit. İngilizce çok rahat bir şekilde okunabiliyor. Birçoğu İngilizce ama İngilizcesini bulamadıklarımın Türkçeleri de mevcut. Sonra bir aşağı iniyoruz. Burada normaldeki Wattpad raflarına sığmayan bazı Wattpad'ler var. Bu arada bu videoda Wattpad kitaplarının hepsini aşırı derece düzensiz bir şekilde göreceksiniz. Çünkü sırf bu video için toparladım etrafı. Ve bazı seriler, daha doğrusu seriler değil de yazarların kitapları ayrı yerlerde. Yani atıyorum bir tane yazarın kitabı burada, diğeri burada gibi anlatabilirim sanırım. Onları sonra düzenleyeceğim ama şimdilik bu şekilde duruyorlar. Burası da böyle. Bir altına indiğimizde yine Wattpad kitaplarından devam ediyoruz. Mesela Pusula'nın üçüncüsü burada. Biri ve ikincisi burada. Bunları düzenleyeceğim. Söz veriyorum. Ne olur beni linçlemeyin. Sonrasında buranın bir altına indiğimizde Cassandra Clare'ın İngilizce baskıları var. Şurada da Indigo Yayınlarından çıkan ve Yasemin'in bana hediye ettiği, çok sevdiği bir kitap olan birkaç tane daha kitabımız var. Bunları da yine başka yere koyamadığımdan ve ulaşması kolay olsun diye buraya koymuştum. Hazır aşağıdayken aşağıdan devam edelim arkadaşlar. Bir yandaki rafa geçiyorum. Şu tripodu alalım buradan. Bir yandaki rafa geçtiğimizde şöyle inceleyebilirsiniz. Burası full Wattpad kitapları. Yani neredeyse her birine bir maraton çektiğim için pek bahsetmiyorum. Hangi kitap hakkında ne düşündüğümü zaten genelde hepiniz biliyorsunuz. Sonra buradan bir üste geçiyoruz. Burası da yine Wattpad kitapları olarak devam ediyor. Bu arada bence gerçekten güzel iş çıkarmışım. En azından kitaplar doğru düzgün <laughs> gözüküyor. Hiçbiri üst üste değil. Üst üste değil derken şuradaki kitapların garibanlığı bu arada. Neyse. Sonra bir üste geliyoruz. Burada minişlerin notları falan var. Onun haricinde kitaplarımız böyle devam ediyor. Burada da bir tane Legomuz var. Şimdi kitapların en güzel rafına geliyoruz. Hazır mısınız? Miniş rafımız. Bakın minişlerime. Bunları yeni aldım ve çok seviyorum. Hepsini arada bir alıp oynuyorum falan böyle. Çok tatlı değiller mi? <laughs> Şöyle yukarıdan da bir daha göstereyim ve sonrasında yukarı geçiyoruz. Burada romantik komediler ya da sadece romantikler ya da dark romanslar. Yani burası da genel olarak romantizm raflarının olduğu yerler. En son kitaplarımı düzenlerken bir şey denemek istedim ve yayın evlerine göre ayırayım birazcık dedim. O yüzden burası Martı Yayınları'nın kitapları olarak ayrıldı şu anda. Şimdilik böyle takılacaklar. Yine bir sürü tamamlanmamış seri olduğu için daha sonrasında yerleri değişir ama şimdilik bu şekilde hayata devam ediyorlar. Bir yukarı geçiyoruz. Yine romantik komediler ya da sadece romantikler ya da dark <laughs> romanslar olarak devam ediyor. Mesela burada yayın evleri karışık. Çünkü yayınlarını toparlayamadım burada. Yani demek istediğim işte Pukka, Indigo, Go gibi birazcık daha az kitabı olan ve kendi rafını oluşturamayacağım romantik komediler böyle duruyor. Burada Pegasus Yayınlarından da birkaç tane kitabımız var. Sonra buranın da bir üstüne geçiyoruz ve burada fantastiklerimiz bizi karşılıyor. Üç Cisim Problemi, Değiştirilmiş Karbon çok sevdiğim serilerden bir tanesi bu arada. Sonra Ejderha Mızrağı serisi, Elric, Elric, işte Altın Pusula, şurada da Asimov'lar var ve bir tane Legomuz var tabii ki. Ardından buradan geliyoruz bu kısma. Burada da yabancı yayınlarının ve Ren yayınlarının romantik kitaplarını koymuştum. Onlar var. Bir İndiğimizde buraya ben raf eklemeye çalıştım ama ekleyemedim. Sonrasında böyle bir raf oluştu. Çünkü şunu oynatamıyormuşum. Ben bunu oynatabildiğimi zannetmiştim. Bu nedenle burada serilerimiz böyle duruyor. Zavallı serilerimiz. Çok üzülüyorum bunlara. Ama yapacak bir şey yok çünkü kitapları koyacak yer yok. Ardından bir alt rafa iniyoruz. Burada Olimpos yayınlarından birkaç tane romantiğimiz var. Nemesis olarak devam ediyor. Bir alt indiğimizde burada benim çok sevdiğim serileri böyle yan yana koymak istedim. İşte Jason Thorne'u sevmekte, Off Campus serisi de, Erke'nin kitapları ve Taylor Jenkins Reid kitapları tabii ki. Bunların hepsini çok sevdiğim için böyle bir rafta beraber takılıyorlar. Tatlı rafımızdan aşağı indiğimizde ise bizi bir sürü Dark Romance karşılıyor. Burası Dark Romance rafım arkadaşlar. Sadece tek sinir olduğum şey ne biliyor musunuz? Hepsi böyle ciltsiz, böyle birbiriyle uyumlu denebilecek bir halken böyle iki tane ciltli olması benim sinirimi çok bozuyor. Burada da bir sürü tamamlanmamış seri var bu arada. Devamları gelecek. Ama şimdilik bu şekildeler. Bir alta iniyoruz. Burada öncelikle Elsa Kova'nın kitapları var. Yabancı yayınlarından çıkan başka bir fantastik serimiz var. Tekli fantastikler var. Miss Peregrine's Home for Peculiar Children serisi var. Yukarıda da hapishane şifacısıyla kitap yiyenler mevcut. Burada da benim Varislerin Oyunu için yaptırdığım mug var. Burası birazcık boş. Orayı doldururum diye düşünüyorum. Henüz bulamadım. Onlara uyumlu bir şey aklıma gelmedi. O yüzden böyle takılıyorlar. Bir alta indiğimizde yine bir Wattpad rafı karşılıyor bizi. Biraz daha yakından çekeyim. Rahat rahat görün şekilde. Mesela Momo. Momo orada ne yapıyor? Sen burada ne yapıyorsun <laughs> kardeşim? Burada da benim Buzdan Kıvılcım için kullandığım defter var. Şimdi ikinci kitabı yazdığım için arada bir çıkarıp bakıyorum. Burası da masamın tam yanı olduğu için orada duruyor. Her neyse. Devam edelim. Çok konuşuyorum ben de ya. Şimdi en alta indiğimizde Wattpad kitaplarıyla devam ediyoruz. Mesela burada seriler birazcık bölük pörçük. İşte Sena'nın kitapları burada ama Buz Krallığı'nı ben şuraya bir yere koymuştum. Nereye koymuştum? Buz Krallığı nerede? Ha burada. Buraya koymuşum. İşte düzenleyemediğim için böyle gözüküyorlar. Kusura bakmayın bunun için. Buraları düzenleyeceğim. Söz veriyorum. Sadece geçici bir süre için böyleler. Burası da bu şekilde. Sonrasında bu rafı da geçiyorum ve buraya geliyorum. Yukarıda fantastik serilerimiz var. Bunlar ya okuduğum ya da yakın zamanda okumayı düşünmediğim seriler ya da tamamlanmasını beklediğim seriler olduğu için yukarıdalar. Hani hemen elime atayım tarzında dizmemiştim. Burayı bir altına indiğimizde genelde okuduğum kitaplar seri şeklinde olanları buraya koymaya çalıştım ama birkaç tane seri olmayan kitap da var. Mesela Bir Kimya Meselesi çok sevdiğim kitaplardan biri olmuştu. Hayata Röveşatı Çeken Adam yine çok sevmiştim. Onlar burada takılıyorlar. Bir alta indiğimizde fantastik serilerle devam ediyoruz. İşte Zalim Prens'in kitapları vesaire var. Onların yanına sığdıramadığım için bir kısmı yukarıda duruyor. Miras oyunları var. Aşk oyunlarının başka baskıları daha var. Karaval serisi. Burası birazcık şurası Dark Academia olarak devam ediyor. Zaten ben de az Dark Academia olduğu için sadece buradalar. Atlas Altılısı vesaire var. Burada da benim kitaplarım var arkadaşlar. üç tane Buzdan <laughs> Kıvılcım var. Kıyamam Buzdan Kıvılcımlarıma. Wisteria serisinin birinci ve ikinci kitabı var. Buraya da çok yakında Wisteria serisinin üçüncü kitabıyla Zirve Ötesi serisinin ikinci kitabı gelecek. Çok heyecanlıyım bu raf için. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Burası böyle. Sonrasında kırtasiyeyle devam ettiği için çok fazla göstermiyorum. Kitaplar kısmı bu kadardı. Şimdi salona gideceğiz arkadaşlar. Bitti sandınız değil mi? Bitmedi. Daha salona gidiyoruz. Şimdi geldik salondaki kitaplığımıza. Burası henüz çok fazla dolmadı. Yavaş yavaş dolacak. Hatta bayağı boş duruyor. Yani ben bu kadar boş durmasına hiç alışık değilim. En sol en üstten başlayalım. En sol en üstte Stephen King'in kitapları var. Bence çok güzel bir raf Ben bu rafı çok seviyorum. Stephen King'in kitaplarını almaya da devam edeceğim. Burası böyle çok tatlı bir raf olacak diye umut ediyorum. Burası da bir aşağı iniyoruz. Bir aşağıda bu kısım Tess Gerritsen'ların kitapları. Yine Tess Gerritsen'ları almaya devam ederek burayı full test yapmayı düşünüyorum. Ama henüz dolmadığı için burada bize Buzdan Kıvılcım eşlik ediyor. Sonra buradan bir aşağı geliyoruz. Burası da Agatha Christie rafı. Bence böyle yazarlara ayrı ayrı raf yapma olayı bayağı güzel. Yani ben bayağı memnunum şu anda görüntüden. Burada Agatha Christie'lerimiz böyle böyle böyle. Bir tane Varislerin Oyunu onların yanında duruyor. Bir alt rafa indiğimizde burası gerilim rafı olarak düşündüm. Yayın evlerine göre sıralamaya çalıştım. Mesela en solda Olimposlar var. Bir yana geldiğimizde yabancı yayınlarının kitapları var. Daisy Darker'ı okumak için sabırsızlanıyorum bu arada. Sonrasında İthaki ile devam ediyor kitaplar ve Epsilon'la son buluyor. Ha pardon, Artemis'le son buluyormuş. Bir tane de Artemis var. Buraya yine kitaplar eklenecek gibi duruyor. Şurada bir tane Gümüş Yürek. Sonra buradan bir aşağı iniyoruz. Burada Doğan Kitab'ın kitapları var. Margaret Atwood'un kitapları zaten ben çok seviyorum, biliyorsunuzdur. Muhtemelen sürekli önerip önerip duruyorum. Haruki Murakami'nin kitapları var. Burası boş. Buraya yine bunların devamı gelir diye düşündüm. Bir şey koymadım o yüzden. Ve Değersiz Bir Hayat falan var. En altta ise birazcık daha karışık olan klasikler. Mesela Domingo Yayınları'nın gerilim kitapları da burada duruyor. Daha doğru ilerlediğimizde daha klasik olanlar da var. İşte Oğuz Atay da var, George Orwell da var. Burası bayağı karışık. Zaten çok fazla göze hitap etmeyi için en altta tutuyorum burayı. Bunları da devam ettirdikçe, yani mesela Can Yayınları'ndan George Orwell ya da başka yazarları almaya devam ettikçe kendi raflarına çıkarırım diye düşünmüştüm. O yüzden şimdilik böyleler. Sonra bir sağa geliyoruz. Bir sağda full modern klasikler var arkadaşlar. Bir üste çıktığımızda yine full modern klasikler var. Bunları normalde ben sıralamasına göre, numara sırasına göre dizmiştim ama sonrasında yerlerini falan değiştirirken çok karıştılar. Buraya geçirirken de üşendim açıkçası <laughs> numaraya göre dizmeye. Bazıları hala numaralı. Yani en başındaki mesela numaralı olarak başlıyor ama sonrasında bu numara olayı karmaşıklaşıyor. Yani işte altmıştan yüz kırk ikiye atlamış gibi. Bir üst rafa geçtiğimizde burada Hasan Ali Yücel klasikleri var. Bir üstünde yine Hasan Ali Yücel klasikleri var. Yani birazcık şöyle yakından göstereyim. Kitapların isimlerini görebilin diye. Bir alt rafta bu şekilde. Bu iki rafın da üstüne çıkıyoruz sonrasında. Burada da Sebastian Fitzek'in kitapları var. Sebastian diye mi okuyacağız, Sebastian mı okuyacağız bilmiyorum. En sağda ise Wolf Thorne'un kitapları var. Wolf Thorne'un tüm kitaplarını okudum ama Sebastian'ınkileri okuyamadım henüz. Onları da böyle ara ara okuyarak tamamlamayı düşünüyorum. En üst rafa geldiğimizde ise aslında bu seriden bayağı bir kitap var ama ben henüz alamadım. İthaki Yayınları'nın Karanlık Kitaplığı. Yarısını okumuşumdur, yarısı kalmıştır diye tahmin ediyorum burayı. Ve buradan manga kitaplıklarına devam ediyoruz ya da webtoon ya da çizgi roman. Onların hepsi burada. O yüzden zaten bu kadar boş duruyorlar. Çünkü bunları daha yeni yeni toplamaya başladım. Ama yine de buraya başka bir şey koymayı düşünmüyorum. Burayı full manga ya da webtoon tarzı kitaplarla, ciltlerle dekore etmeyi düşünüyorum. Burada en üst ve bomboş rafımızda iki tane kitap var zaten bu şekilde. Aslında bunu buradan alabilirim. Burayı daha karanlık kitaplar koyarım diye düşünmüştüm. Daha romantik ya da duygusal olanları böyle koyarım demiştim. Bunu böyle koyabiliriz. Bir alt raf böyle. Gençlik Yolculuğu var. Zaten yeni almıştım onu. Orange, Horimiya falan biraz daha romantik ve tatlış olan şeyleri buraya koydum. Bir alta geçtiğimizde burada destek yayınlarından yani Atika'dan çıkanlar var. Sol tarafta ise nereye koyacağımdan emin olamadığım iki tane serimiz mevcut. Sonra buradan da bir alt tarafa iniyoruz. Burada da burası bomboş. Sadece yine webtoon mu diyeceğimizden emin değilim ama sanırım webtoon diyeceğiz. Atika'nın webtoonları var. Burayı da full Atika'nın webtoonlarını koyarım diye düşündüm. Şimdilik bu kadar. Böyle tatlış tatlış duruyorlar. Buradan da bir aşağı indiğimizde burası da bayağı boş. Burada tamamlanmamış, yarım yamalak kalmış ve kardeşlerini ya da devamlarını bekleyen seriler var. Üç tane <laughs> seri var. Burada ise Kitap Kurdu'nun yükselişi var sadece. Başka bir şey koymadım buraya. Yani geçici olarak burada duruyorlar. Bir altta yine birkaç tane daha manga var. Sonrasında buradan da sağa geçiyoruz. Sağa geçtiğimizde benim en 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 çok sevdiğim çizgi roman serileri var. Saga serisini çok severim. Avatar serisini çok severim. Gün Gezgini, işte Efsane serisinin çizgi romanları falan var. Buradakilerin hepsini önerebilirim yani. Gerçekten çok güzeller. Sonrasında sağ tarafta ise bu şekilde biraz daha boyları falan yamuk yumuk olduğu için buraya koyamadıklarım var. Buradan bir üste geliyoruz. Burada da akıl çelen kitaplardan çıkan birkaç tane serimiz var. Yine tamamen yine çok fazla tamamlanmadıkları için, henüz devamları çıkmadıkları için bu şekilde duruyorlar. Bunlar da yavaş yavaş çıktıkça güzel duracaklar diye umut ediyorum. Bir yukarı geliyoruz. Burada Komik Konuşmaktan Korkuyor ve Elfen Lied serisi var. Marmara Çizgi'nin kitapları. Elfen Lied'i tamamladım diye biliyorum. Sanırım bitti o. Komik'te birazcık eksiğim var. Mesela Sessizliğin Sesi serisiyle e, Ikigami serisini de buraya koyarım diye düşünmüştüm. Onları henüz alamadım. Aldığımda muhtemelen buraya gelirler. Sonra buradan da bir yukarı geliyoruz. Buradan sonrası gerekli şeyler full. Öncelikle en solda Oyuncak Bebek Sevgilim. Yanında Hanako-kun serisi, Blue Period, Oshinoko, Ev Erkeğinin Yolu, Chainsaw Man ve Banana Fish olarak devam ediyor. Bir yukarı geldiğimizde benim en sevdiğim manga serisi olan Vaat Edilmiş Yok Yer var. Spy X Family var yanında. Buna Gizem Deme, gerekli şeylerden yeni çıkan bir seri ve Tokyo Revengers. En üstte de bir diğer çok sevdiğim manga serisi olan Attack on Titan var. Yani Titan'a Saldırı. Evet, bu şekildeydi. Şöyle genel bir video da alayım. Burası çok yakında da olacak ve çok güzel gözükecek diye umut ediyorum arkadaşlar. Burası zaten gerilim, korku ya da klasikler olarak bence güzel dizdim. Yani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama benim içime sindiğini söyleyebilirim. Burası da böyle. Evet arkadaşlar, turumuz bu şekildeydi. Eğer birazcık kısa kestiysem kusura bakmayın lütfen ve video boyunca gerçekten hiç konuşamadım. Çünkü hava çok sıcak birincisi, ikincisi kamera çok ağır. O yüzden konuşamadığım yerlerde hala <laughs> nefes nefeseyim. Konuşamadığım yerlerde kusura bakmayın lütfen. Video yetersiz geldiyse de, ki birazcık hızlı geçtiğim için belki yetersiz gelmiş olabilir. Havaların soğuduğu bir zamanda tekrar çekeceğime söz veriyorum. Zaten o zamana kadar kitaplık da birazcık genişlemiş olur. Bir kitaplık turu daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekildeydi. Umarım sevmişsinizdir. Cehennem sıcağındaki bir kamerayı elimde tuttuğum için bir tane beğeniyi fazla görmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. E, beğenirseniz sevinirim de beğenmeseniz de olur, sorun değil. O halde izninizle kapanışa geçiyorum.
Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. İç adresim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma cumartesi pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Video boyunca gösterdim zaten. Hepsi ekstra indirim kodlarıyla aşağıdaki açıklama kutucuğunda mevcut. O halde hepinizi kocaman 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 çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Saçlarım kabarmış sıcaktan, artık sıcağı siz düşünün. Piştim. Piştim.